Hoş geldiniz. Bugün size çok hızlı konuştum. Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma ve hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle böyle Atatürk aile oyunları oynayacağız. Size onu göstermeyeceğim çünkü video çok hızlıca geçmek istiyorum. Çünkü ikide bir video baştan başa. Kamera kendi kendine videoyu durduruyor, bir düşüyor, bir şey oluyor. O yüzden video kısa keseceğim hemen. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Bugün size Atatürk, bugün sizlerle Atatürk Cumhuriyet aile oyunları oynayacağız. Yanımda Çağla var. Çağla'yı tanıyorsanız da ona iki tane video çekmişti. O iki videoyu izleyenler tanır arkadaşlar. Şimdi burada bir tane Atatürk aile oyunumuz var. Burada bir tane Türkiye var. Burada bir tane labirent var. Arkadaşlar hemen size şöyle göstereyim. Burada da piyonlarımız var. Tabii piyonlar o kadar değil, daha fazla da. Burada da bir tane arkadaşlar.
Evrim yoruldum.
Burada da bir tane topacımız var. Burada da bir tane kalın bir parmağımız var. Ve soru kartımız var. Şimdi biz ilk turda çevir diyorum. Dur. Çevirdim. Şimdi arkadaşlar tabii elle durdurmuyoruz. Ben kısa kesmek için. Hemen mesela burada bakayım. İki çıkmış arkadaşlar. Böyle piyonun başlangıçta 1, 2 diye ilerletiyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde oyun. Şimdi ben size topaçtaki sayıları göstereyim. Tam olarak göremiyorsunuz ama şimdi göreceksiniz. Bakın ben size göstereyim. Bakın şimdi daha iyi göreceksiniz. Şimdi daha iyi görmüyor musun? Bence şimdi daha iyi görüyorsun. Hemen, hemen daha fazla uzatmadan geçelim. Şimdi arkadaşlar birinci tur öyle yapıyoruz. İkinci tur karta geçiyorsunuz. Ama biz karta geçmeyeceğiz. Hepten topaç kullanacağız. Mesela size bir soru sorayım. Bakın bu ne? Atatürk'ün kız kardeşinin ismi nedir? Zaten hepiniz biliyorsunuzdur büyük ihtimalle. O yüzden cevabı söylemeyeceğim. Şimdi hemen videomuza başlayalım. Çok uzatmak istemiyorum. Burada piyonlarımız var. Kamu bu görünmüyor. Çok gıcık oldum. Çağla çok dikkat et kameraya. Onu bırak. Bir şey yapmadım, oraya koydum. Evet şimdi başlayalım. Sen mavi hemen şuradan kuralları hızlı hızlı oku ve bitsin.
İleri gider, soru sorulur ve bir dakika. Akılda. Kes. Dur. Rezil olduk.
Senin yüzünden hadi.
Bir dakika.
Buna neden o kadar çok takılıyorsun?
<clears throat> Tamam.
Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Şimdi Çağla tekrar oku hızlıca.
İleri gider, soru sorulur ve oyuna devam edilir.
Happy birthday to you.
Sus. Geri geri gider ve oyun diğer oyuncuya geçer. Bir el bekle, oyunu bir el bekler. 23 Nisan buraya gelen oyuncu 100 Atatürk puanı kazanır. 23 Nisan şiiri okur. Tekrar topacı çevirmeye hak kazanır. 30 Ağustos buraya gelen oyuncu 50 Atatürk puanı kazanır ve tekrar topacı çevirmeye hak kazanır.
19 Mayıs buraya gelen oyuncu 40 Atatürk puanı kazanır ve tekrar topacı çevirmeye hak kazanır. Her yere çevirmeye hak kazanıyor. Bunu da anlamadım. Neyse. 29 Ekim buraya gelen oyuncu 150 Atatürk puanı kazanır ve tekrar topacı çevirmeye hak kazanır.
Arkadaşlar bildiğiniz gibi burada da çok kalın bir para tomarımız var. Bunun içinde paralar var. 150 para. Neyse hadi boş verin, başlayalım. Şimdi buradan size göstereyim hemen. Başlangıç. Hemen şurada. Birinci yazan bak şurada birinci. O başlangıç. Hadi gidiyoruz. Çevir çocuğum. Daha doğrusu ben çevireyim.
İyi çevirmem.
Dur taş kağıt makas yapalım. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Üf, sen başlıyorsun. Nefret dolu anlar.
<laughs> Kazanınca nefret ediyorum.
Evet.
Çevirdim şimdi ne olacak?
Şimdi bu düşecek. Kaç çıkarsa gideceksin.
Hadi uyuyalım.
Burada sayılır. Çok hızlı dönüyor ya. Bakalım. Göremiyorum. 5. Vay be. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam şimdi.
O 6 oldu.
Bir şey olmaz. Ben öyle gidiyorum. Burayı saymıyorum ben. O gün oraya sayıyor, ben saymıyorum.
Buna ben bakacağım. Elleme.
Hayır.
Ha, nereye düşerse oraya.
Çok iyi çeviriyorum işte zaten.
Hile yok. Uyumaya geçelim <laughs> Eflin yaptı. Hadi.
Son. Dur bu çıkmıştı. Hayır bu çıktı.
Hayır bu çıktı.
Bak hayır. Kaç çıkmış.
Tamam.
Bakayım bakacağım ben bakacağım.
Dur ben bakacağım.
Hayır.
Sen hile yapıyorsun.
Hayır senin yüzünden sayıyı kaybettim.
Tamam bir daha aç. Bana bak. Ellemeyeceksin. Al şunu çevir.
Ben bakacağım.
Hayır ben bakacağım.
Herkes kendinkine bakıyor. Hayır öyle bir şey.
O zaman baştan başlıyoruz. Ben kendimi bir daha çeviriyorum.
Ne kadar saçma. Tamam ben çevirdim ki say bari. Gerçekten olaylar şu an çok saçma oluyor.
Herkes. Hile yapalım dövüyoruz. Okey. Tamam. Buraya geldi. Bak. 2. Al.
<laughs>
1. 2. Tamam 3. Türk bayrağı yok değil mi?
Ben bunu saymıyorum.
Hayır öyle bir şey yok.
Hayır olmadı, çeviremedim.
Hayır öyle bir şey yok.
Çeviremedim.
Haksızlık yapıyor, ben de yapacağım.
Hayır tamam geri alıyorum. Bir tamam bir gittim. Bir çıkmıştı.
Alayım çocuk.
Tamam.
Düşecek la yatağa bu. Ay bak 5.
5 çıktı gördüm.
1, 2, 3, 4, 5. Atatürk'e geldim. Ama bir şey yokmuş.
İnşallah 19 Mayıs'ta gelir.
19 Mayıs neydi? 40 Atatürk falan 60.
Bir şey olmaz, en azından senin hiç paran pulun yok.
Sen de yok. Ben de yok. Kaç. <laughs> Şansın. Ben yalnız şu anda.
Bir şey olmaz Çağla.
Ama herkesin bahtına göre.
Video uzuyor. Video.
Bahtına göre herkesin, bakayım kaç dakika olmuş. 6 dakika olmuş. Neresi? Ha! Düşüyor bu.
Düşsün, bir şey olmaz. Çok sinirlendim.
Orada param. Şu.
6 1 2
3
3 4 5.
4 5 6 değil miydi?
Dur.
6'ydı.
Hayır.
Bak kayıtları açarız.
Hayır. Bak. Bak bak. Neredeydin sen? Buradaydın değil mi?
1, 3, 4, 5, 6.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
2 ileri.
2 ileri kazan.
Çek tulumbayı.
İnşallah ben, ama ben para derdindeyim. Parayı alan kazanır.
Olsun.
İlerleyen değil.
Olsun.
Ha, ilerleyen kazanır. Doğru, unuttum.
<laughs>
Çeviremedim. İnşallah bana çok şey gelir. İnşallah 30 Ağustos gelir. En azından sana.
30 Ağustos. 50.
Bakayım.
Kaç?
1, 2, paramı ver. 40 puan. Arkadaşlar 40 kazandım. 40 para kazandım. 40 40. Bunun da parası pulu yok. Yürümüş gidiyor. Ne yapıyorsun? Yürümüş gidiyor çocuk.
Paranı al.
Burada direkt 40 var mıymış? Merak ettim. Aa, burada 250 var. Ben 250 diyorum, 150.
2 ne ya? 1 olsan patlayacak mı?
1, 2. İnşallah. Keşke 1 gelseydi.
Hayır. 3 gelseydi 23 Nisan oluyordu ve 100 Atatürk puanı kazanıyordun.
Şu an paranın derdindeyiz.
Şu an bir el daha yapsam.
Farkında mısın?
Bir tane.
O anı çok bekliyordum. İnşallah bana 30 Ağustos gelir.
İnşallah bir el bekle gelir.
4 1 2 3 4.
Bir gelir.
Bak bu çocuk şanslı ama en azından param var. Param olduğuma şükrediyorum.
Bir olsun lütfen.
Bundan hiç yok. Allah lütfen bilmiyorum. Allah lütfen.
Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Bir dakika çeviremedim. Ben neden?
Hızlı.
Abi ben... Tövbe.
İnşallah 3 gelir. Bu arada arkadaşlar sen çevir, ben konuşacağım.
Bir dakika. Ha.
Arkadaşlar bu arada arkadan ses gelirse çok özür dilerim. Çünkü arkada büyüklerimiz konuşuyor. Ben dua ediyorum.
Bir lütfen bir kere hiç aklıma gelmez lütfen.
Bir, Allah!
23 20 ay 100 100 100 istiyorum.
Ben veriyorum.
Şey, Allah'ım.
Çek tulumbayı. Çek çek çek.
Çek.
Göm göbeği. <laughs> Şarkıydı.
Şanlarım parla çok parla çok.
Lütfen. Lütfen. 30 Ağustos. Lütfen 30 Ağustos. 30.
100 liramı ver.
Verdim ya.
Ha buradaymış. Oraya ne koyuyorsun? Allah bereket versin.
Ey.
Bakın sen kaç? 40 gelsin. 20 20.
3 1.
Buraya geliyor. Hayır buraya. Bir el bekleyeceksin.
Çok şanslı.
Ben iki kere yapacağım.
Neden?
Bir el bekle yazıyorum.
Ha doğru, pardon. İnşallah hiçbirinde de para gelmez. Birinci de bu gelir.
İnşallah 3 gelir. 3 gelir.
İkinci de bu gelir.
3 gelsin lütfen. 3 3. 3 istiyorum. Evet. Hadi. Hadi ya. Bir de son nere?
Bak ay bu geldi, bu geldi, bu geldi. Kaç geldi? 6 be.
1 2 3 4 5 6.
Nereye gidiyorsun? Biz 8'de miyiz? Pardon da 19'dan nasıl 8'e geldi?
6 yavrum. Bak. Ay alamadım.
Sen böyle böyle.
1 2 3 4 5.
Bak. 19'dan 4'e atlayan buraya geçiyor.
Ha buraya böyleymiş be.
Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Tamam.
Neyse.
Gene Atatürk'e geldim. Ne fark etti? 2 gelsin lütfen.
Aa, kaç geldi bakayım? Ben bakıyorum sayılara.
5. 5 geldi 5. O benim.
1, 2, 3, 4, 5.
O benim diyorum çocuğum.
Biliyorum.
Ha ben miydim? Ha doğru.
Evet o sende. Ben sayılara bakıyorum bu arada artık. Şimdi bu benim.
O piş o piş.
2. Yes! 1, 2. Daha 13'teyim bakın, daha 13 numaradayım.
Pardon.
Sen çevir, sen çevir.
Pardon. Dur la dur.
Daha 10. Zaten daha 13'teyim. Kız 30'da ya, 30'da, 30'da.
Ve bitirmeme.
Hadi Çağla çevir, sen bakma.
Ama belim ağrıdı şu an.
Ay. Ne yapalım artık? Yaşlandık çocuk. Sesimiz kısıldı. Konuşmak bilmiyoruz artık.
Daha 9 yaşındasın Eflin. 5.
Hey tatlım 10.
1, 2, 3, 4, 5. Daha yok ki.
Daha yaşımı mı bilmiyorsun sen? Zaten bu çocuk kazandı. Kaç çıkarsam çıksın umurumda bile. 4 gel zaten. İstediğin kadar çevir.
Bir el bekleyeceksin. <laughs>
Hayır bir şey olmaz. İstediğin kadar çevir. Zaten sen kazanacaksın.
Kazandım ki 2 tane alsam bitiyor bu iş. Oha, o ne oldu? 4.
Evet arkadaşlar, şimdi videonun sonuna geliyoruz. Çağla'cığım, kazanan kimdi? Kazanana kaç puan veriliyordu unuttum valla.
Kazanan puan verilmiyor orada öyle bir şey yok.
Para gibi veriliyor. Para para.
Tamam, oradaki bütün paraları alayım.
Hayır, buradaki arkadaşlar bu para tomarını Çağla'ya hediye. Yüzünü ben alayım, zaten çok para var.
<laughs> 140 lira var.
140. 140. Bir de bu.
Burada bir 3000 falan vardır.
3000 o kadar da yoktur ya. Sayalım mı?
Üşenmeden. Ben çok üşengeç bir insan.
Sayalım bence. Bir dakika.
Aa, benim ağrıdı.
Sen şu parayı bakalım, sayman da 30 zaten. Hatta dur saymasın. Bakın. Bayağı var yani.
Daha de gönderme yapmak istemem.
Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum.
Abone olun şu kızı.
Görüşürüz.
Kapatalım. <laughs>